Sade, sadece, sade, sade. Sadete gelelim, sadete, sadete. Sade, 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 sadete gelelim, sadete. Sadete gelelim, sadete. Her şey için dümdüzlük, her şey için bombokluk, her şey için yok olmak, her şey için var olmak, her şey için var olmamak için, var olmamak için, sadece piçlik için. Yaşa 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 yaşa, siktiğimin piçliği için. Yaşa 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 yaşa, kaşı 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 kaşı, siktiğimin piçlerini piçliğinle kaşı, piçliğinle kaşı, hiçliğinle yok ol, bok ol, dümdüzlükle var ol, doğan dümdüz, dümdüz, dağın dümdüz, dümdüz, doğan dümdüz, dümdüz, dağ gibi ol, dağın dümdüzlüğü gibi ol, dümdüz, dümdüz, sapsade, sadede gelen bir kafada, kısa tutan bir kafada veya uzun tut, zamanını siktir et. İkisinden biri veya üçüncü seçenek. Üçüncü seçenek gelirse anlayacaksın üçüncü bir seçenek olmadığını, bomboşlukta boş yere çaba gösterdiğini, boş yere kendini, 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 gençliğini bitirdiğini, sadece siktiğimin, siktiğimin düzlüğünde var ol, bokluğunda yok ol, düzlüğünde var ol, bokluğunda yok ol, düzlüğünde var ol, bokluğuna eriş, ya eriş ya da ol bir enişte. En fazla ne olabilir ki sikik bir enişte olmaktan daha da ötesi mi var he? Daha da ötesi olamazsın zaten. En fazla bu zirve. Evet öyle. Siktiğimin zirvesinde sadece dağ gibi olacaksın o çıktığın dağın içinde veya dağın dışında ne kadar çıkabilirsen, içine içine girebilirsen siktiğimin dağının olabilirsin sapsade. Ya dümdüzlük ya da sadesizlik ya da geçmişlik, gençliğini bitirmişlik, gençliğini bitirmişlik.